Ark'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Like'ınızı atmayı unutmayın. Direkt olarak videoya geçiyoruz. Evet, en son mağaraya girmiştik, lav mağarasına. Lav mağarasını başarılı bir şekilde e, tamamlamıştık arkadaşlar. Şimdi yapacağımız iş deniz mağarasına girmek. Tam şu sağ tarafta bir deniz mağarası var. Basilosaurus'u alıp deniz mağarasına girebiliriz. Sait de birazdan gelecek zaten. O Yugo bu aralar gelmiyor. Çünkü bilgisayarı gerçekten Ark oynarken kapanıyor. Evet, sadece bilgisayarı Ark oynarken kapanıyor. Enteresan bir şekilde. Minecraft oynarken kapanmıyor. Enteresan. O deniz mağarasını da direkt olarak halledelim abi. Ondan sonra işimize gücümüze bakalım. Kuş bayağı hızlı uçuyor ya. Vallahi billahi çok çok hızlı uçuyor.
Benim lootum yok lan. En son öldüydüm değil mi ben? Yandıydım alev alev.
Evet evet. Sen senin lootun gitti.
Ee,
Biz bu gorili kestik ya hacı.
bize puan şey vermedi, değil mi?
Bize gorilin kafasını mafasını falan filan da vermedi. Onu hatırladım şimdi. Yani gorili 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 kesmemiş kesmemiş gibiyiz.
Evet.
Farkında mısın?
Ama şeyler açıldı. Tek engramlar açıldı.
Açıldı ama e, tek bilmem neler yok. Elimizde onlar da yok. Hiçbir anlamı yok.
Yok işte. Öldük.
Şu anda gorili kesmemizin hiçbir anlamı yokmuş meğersem.
Hacı ölmeydik. Evet. Ama bende gorilin şeyleri var.
Neler?
E, üç tane eser var. Gorile gidebiliriz tekrardan. Gideriz can sıkıntısına.
Gorilin eserleri var mı sende?
Var.
Ha?
Fazladan aldıydım ya ben de.
Ha, iyi, goril gorilin eserleri varsa tamam.
Gideriz alırız geliriz.
Ben şu eserler bölümüne şu yeni aldığımız eserleri de koyayım da. üç tane falan.
Kaç tane aldık lan?
üç üç tane aldık. Vallahi gorile gittik geldik ama hiçbir şey anlamadım. Gorile giderken kürk giymek gerekiyormuş. Nasıl da öldüysek hemen donarak ya. Çok garip. Oyun zorluğu arttırılınca acaba ısı, ısı zorluğu da mı arttırıldı anlayamadım.
Hemen ölmedik bu arada. Bayağı uzun sürdü.
Garip ya cidden. Çok saçma şeyler oldu açıkçası. Hiç hoş değil. Şimdi abi mağaraya girmek için... Ay bir dakika, bir şey söyleyeceğim sana. Yok abi o değildir ya. Bir dakika lan. Basilosaurus sen nerede senin Basilosaurus'un?
Tamam. Benimki şeyde.
Neydi?
Yüzüyor.
Ha yüzüyor değil mi?
Seninkine de.
Onları oraya bırakmıştık.
Niye?
Çok şükür. Tamam tamam.
Niye?
Abi bir an e, kozada kaldı, gorilde kaldı diye düşündüm de. Ba Basilosaurus almaya gidiyorum ben.
Yok yok.
Yine yağmur yağıyor ya. Üf. Arkadaş yağmur yağınca bu oyun çekilmiyor ha. Bu arada Ark'ın izlenmeleri baya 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 düştü. Yani sebebini bilmiyorum.
Yeni hayvan çıkmış.
Dodo de Dodorex mi?
Yok. Yeni bir dinozor çıkmış. Adı ne bilmiyorum. Giga'ya benziyor. Rex'e benziyor.
Bilmiyorum artık. Hangi Basilosaurus benim acaba ya?
Kırmızı olan senin.
Kırmızısı mı benim?
Evet.
Dolaşmayı sal saldırganlığı kapat.
Sağlıkları dolmuş mu?
Şunu bir alayım ben.
Sağlıkları ne durumda Ali abi? İkisinin. Aynı kabiledeyiz bakabiliriz.
Hacı sağlıkları full. Benimkinin full.
dört yüz elli bin mi?
Kırmızıyı aldım. Oho seninki fena yüzüyor ha. Burayı paramparça ettiler. Hiçbir şey bırakmadılar. Sürekli yiyorlar burada.
Aslında şurada bir kırmızı drop var gibi. Kırmızı drop var.
Ben şeye gidiyorum.
Gidelim.
Deniz mağarasına gidiyorum direkt.
Nereye? Ne zaman?
Şimdi. Hemen.
Bir dur, bir sakin ol.
Sensiz gideceğim.
Kozan var mı? Lan ben size nasıl gideceğim? Deli misin? Kozan var mı?
Sen, sensiz gideceğim hacı ben.
Aha beş yüz altmış yedilik destansı kitin göğüslük mü? Tamam. Daha iyisini bulduk. Daha iyisini.
Koza.
Daha iyisini.
Kozu.
Göğüslük istiyor mu?
Göğüslük mü? Kaçlık?
Güzel bir göğüslük. Ay, altı yüz üstü. Plan.
Hacı ben de bana beş yüz elli yeter ya. Bana kafa lazım, kafa kafa.
Sen bilirsin hocam. Kafa da var da iki yüz ellilik yani iyi değil. iki yüz yetmiş dokuz pardon.
Oğlum evimi bulamıyorum, o kadar çok yağmur yağıyor. Ya yağmur yağınca niye sis var abi? Onu anlayamadım ben bu oyunda ya. Her yağmur yağınca sis olmaz ki normalde.
Gerçekçi.
Şimdi dinozorlardan birkaçını buraya bırakalım. Mesela neyi bırakalım? Karabasan. Aa, şu Rex'leri falan filan ben çıkartayım o sıra.
Oğlum scuba nerede?
Sen hazır olana kadar.
Benim scuba kıyafetleri nerede ya?
Oğlum bu Rex'ler hala mı ya?
Argentavis.
Allah'ım kaç canın var senin? Ya agam, canım benim, neden ya?
Burada ne olmuş hocam bu?
Neden bunlar e, sağlık kazanamıyorlar? Onu anlayamıyorum ben ya cidden. Ver şunu. Hacım al şunu, Allah rızası için ver şunu da. Senin durumun ne?
Üzerim.
Sen yaralanmışsın, al bunu. Sen de al bunu. Bir de karabasanım var. Nerede o? Burada. Bir dakika.
Oğlum benim hayvanlar aşağıda takılıyorlar ha.
Karabasanı nereye atalım? Şuraya atalım.
Bu arada ben gidip Rex'lerimi de almadım.
E ne yapabilirim?
Hayır, daha almadım herhalde.
Tamam. Kanlı diş. Kanlı diş. Yutyrannus bende. Kanlı diş bende. Baryonyx ve Basilosaurus. Tamam. Baryonyx'in var mı? O da yok.
Yo, neden?
Neden olsun?
Ama benim bir timsahım vardı. Nerede bilmiyorum. Ona bakayım, istiyorsan timsah getireyim.
Basilosaurus artı Baryonyx'e gitsek çok güzel olur.
Anlıyorum hocam.
Hazır mısın sen?
Şuradan bir bakayım. Dur bir hazırım da şuradan bir bakayım da belki Tarko'mu bulurum. Tarko getireyim oraya. iki yüzlük eğri vardı.
Üzerimdeki üzerimdeki şuraya atayım ya. Şurası iyi. Üzerimdeki her şeyi atıyorum şu anda. He, bunlar dursun, bu dursun. Su dursun. Tamam, tamam. Şunları at, bunu at. Her şeyi attım. Ölürsem kabrime gelme, gelme istemem.
Tamam ya, bakmıyorum ya şeye. Tarko nerede diye. Geliyorum direkt eve. Alacağım şeyi, gidelim. Kuş da nasıl level almıyor ya?
Geçenki videoda şey diyorlar senin için.
Ne?
Sait Pterodon'u resmen kendi elleriyle öldürdü diyorlar.
Yok ya, öyle şey olur mu?
Onu onu şey yapabilirdi, koruyabilirdi falan diyorlar senin için.
Ya şeyi gitti.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Hayır, dayanıklılığı bittikten sonra ben onu oradan kaçıramam ki. Artık bitti yani.
Dağın tepesindeki kaç seviye lan acaba? iki yüz elli beş bayağı iyiymiş. Evet, bu mağara biraz zor. Ee, biraz zor derken hani
Ağır ağır geliyorum artık.
ee, bizim eski base'in oralar bu arada.
Diyorum evet.
Evet hacım.
Geldim ben yanına.
Tamam. Şu bizim eski base'ler var ya. Ay burayı da özlemişim. Ben şuranın içine koyuyorum Pterodon'u.
Tamam.
Kendi evimin içerisine, eski evim. Tamam. İyi miyiz?
Evet, etleri var üstünde, tamam.
Tamam hadi gidelim.
Demircinin üstüne çıkıp buradan zıplarsak gideriz.
Kapıyı sen açabiliyorsun değil mi?
Evet, sen de açabiliyorsun bu arada. Aynı kabildeyiz.
Ne güzel duruyormuş ya öyle.
Aldım basimi.
Palet takmama gerek yok.
Attım basimi. Bindim hadi.
Ağzınıza sıçmaya geliyoruz lan.
Aynen kardeşim.
üç yüz dört bin sağlığı var. Daha ne Ali abi?
Şu anda sıçtın hemen. Benimki kaç lan?
Zor mu?
Bakayım üç yüz yetmiş bir, güzel. Bu mağara mı?
Yani ne kadar zor olabilir?
Bakacağız. Yani şu anki şartlarda ne kadar zor olabilir ona bakacağız.
Ya alfa bile yoktu geçenki mağarada yani.
Le Bunda var ama. Bak bunda olduğuna eminim. Çünkü gerçek bir mağara.
Köpek balığı geliyor sana girmeye.
Bir şey olmaz.
Öldürdüm. Dört tane megalodon dişi geldi. Güzel. Mağaraya giderken lazım olacak bunlar. Ben gamma yazayım ya.
Nerede lan bu? Ben de yazayım.
Gamma dört iyi gibi.
Bulmaya çalışsana mağarayı.
Şu taraftan olabilir mi? Ne kadar deniz anası var lan.
Burası değil. Bakayım mı? Emin değilim bu arada hiç. İki vuruşta ölüyorlar. Bana doğru koşuyorlar ya. Şurada yine şeyler var. Su yosunları falan. Bunlar mağaranın belirleyici özellikleri de. Çok yavaş gidiyor ya Basilosaurus. Fark ettin mi?
Evet, şu an fark ettim onu.
Daha mağaranın, daha mağaranın girişini bulamıyoruz ya.
Pelikancıları var dipte.
Aa gördüm lan.
Çıkıyorum ben de.
Gördüm gördüm, gel. Bana doğru gel.
Sen bug'dasın. Senin yerin gözükmüyor. Sen gir de beni de çeksin yanına.
Sabahtan beri burayı arıyorum ya.
Gir de çeksin beni.
Tamam tamam geliyorum. Oy, bu mağara gerçekten çok feci. Felaket yani. Evet. Ha, hadi hayırlısı olsun.
Geldim ben. Hayırlısı mı olsun?
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı neyse odur. Hadi bakalım. Aa, alfaları görelim de level alalım ya. Daha level gelmez herhalde. Yok gelir yetmiş üç bin.
Zor mağara.
Kimse yok Ali abi. Neresi zor? Belki eseri bulamayabiliriz dediğin gibi. Zor bulacağız. Ali abi bunlar ne? İlk defa gördüm. Aha, şey yaratıyor değil mi bu? Bir ara gördüm.
Kes hadi.
Allah çok hayvan var lan.
altı yüz vuruyorlar.
Çok hayvan var.
Oy, bayağı bir hayvan var hakikaten.
Yardıma geldim.
doksan vuruyor. iki yüz yetmiş, yüz yirmi.
Çok hasar yiyoruz, çok hasar yiyoruz, çok hasar yiyoruz.
Vur vur. Sen de aynı yerdesin değil mi?
Evet aynı yerdeyiz. Şu anda alfa var bir tane aralarında Ali abi.
doksanlık öldü.
Çok hasar yiyoruz gibi geliyor bana, öyle mi?
Evet, çok hasar yiyoruz. Vur.
Hareket de edemiyoruz. Benim sağlığım bayağı gidiyor. Bayağı bayağı.
Allah, Tuse de geldi.
Ali abi ölme ihtimalimiz kaç? Sağlığım bitiyor. Kaç?
Oğlum vursana.
Çıkamıyorum. Vuruyorum da çıkamıyorum ki.
Şu anda ben de çıkamıyorum.
Öldüm.
yedi yüz elli bak.
Kesin öleceğim abi.
Kesin öleceğim abi. Çıkamıyor hayvan. Abi çok hasar yiyoruz, bu ne? Bu ciddi mi?
Evet ciddi bu.
Öldük abi, kesin sıçtık abi.
Yarıya geldi canı. Şunları öldür.
Benimki yarıdan geçti. Benim bitiyor, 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 bitiyor.
Vur vur abi, boş yapma, vur.
Öleceğim, öldüm. Ağzıma sıçıldı.
Önemli bir şey var mı üzerinde?
Yok.
Allah!
Yok da hayvan ölecek, hayvan.
Abi çok fazla hayvan var, niye?
Bir anda girişte bu kadar hayvan olup da bu kadar hasar yemek de bin yiyoruz hasar ya.
Abi öldüm ya.
Bu ne?
Bir dakika. Oğlum ölmüyorlar bunlar.
Ölmüyorlar hala abi, ben de öleceğim. Gitmiyorlar.
Ben de öleceğim.
Sıkıştık, sıkıştık.
Lan dört yüz bin sağlığı var. Bir yerden çıkmamız lazım Sait.
Yok abi çıkamıyoruz ya. Bir şey sıkıştırdı bizi buraya. Ben öldüm abi, canım bitti.
Ben de öldüm. Öldüm.
Kesin öleceğiz abi, ben öldüm.
Abi şurada her şey var ya.
Abi bu nasıl mağara? Gözünü seveyim. Ben deniz mağaralarının tam ızdırabını öldüm abi. Hayvan öldü lan.
Öldüm mü?
Ölüyorum. Öldü abi.
Hayvan öldü.
Ben de öldüm abi. Tek yedim abi, bu ne?
Hayvan öldü, ben de ölüyorum.
Ben öldüm abi.
Ben de öldüm galiba.
<laughs> Burası mağara oğlum. Vay, bu Ali abi biz bug'da kalmasak kaçardık gibi sıkıştırdılar.
Evet evet.
Üstüne, üstüne loot yoktu değil mi?
Hatırlamaya çalışıyorum. Yoktu galiba ya. Rastgele doğuyor.
Abi oraya bin, bin yok ya, orayı biz temizleyemezdik. Tek tek gelseler anca. Hepsi bir anda geldi.
Üzerimde...
Çok vurdular.
Aa, üzerimde vardı bir tane. Şey vardı. Baryonyx vardı.
Ya, kötü oldu.
Evet evet. Megalodon sekiz yüz kırk seviye.
Abi bu ne? Lan sekiz yüz kırk olsa Tuse öldürdü beni altı yüz kırk beşlik. Aralarında Alfa da vardı.
Alfa'da mı vardı? Alfa'yı görmedim bile.
Aralarında
Her taraftan bastırdılar.
Alfa da vardı Ali abi. Çok kötü bir yaşadık ya.
Ne kaybettim? Ben sadece Baryonyx kaybettim.
Ben doğasım gelmiyor yatakta ya. Her mağaraya girince ölüyoruz. Böyle mağara olmaz. O mağaraya nasıl gireceğiz biz şimdi tekrar? Bir dahaki bölüm mü gireceğiz?
O mağaraya, o mağaraya giremeyiz ya hemen. Yeniden basit tutmamız lazım ve daha oturaklı gitmemiz lazım.
Level vermemiz lazım.
Level vermemiz lazım.
Levelle alakası yok ya.
Bir de yanımıza bayağı bir megalodon almamız lazım sanırım.
Aslında sağlıkları da iyiydi. Astır. Benim kuşum orada. Sen orada mısın?
Evet evet, alıyorum kuşumu. Kuşunu.
Benim kuşu da takip ettirsene. Heh, çok iyi olur.
Ya oğlum bir saatte geliyor bu da ya.
Hazır. Ne yapacağız Ali abi?
Ya bir şey yapmayacağız. Hazırlık falan filan yaparız. Ben böyle bir şey görmedim bu arada. Sus, susamurum ölmüş.
Bir şey öldü diyor lan. Ay susamur üstünde şeyler vardı. Eserler vardı, aldın değil mi?
Hayır ha, aldım onları. Abi böyle olacağını tahmin ediyor muydun şey Sait?
Vallahi bir gram bir şey tahmin etmiyordum. Nasıl oldu bu ya? Abi öyle bir sıkıştık ki ben yarıya girmeden canımın, ben dedim çıkmanın yolunu arıyorum. Nasıl çıkarım? Çünkü öleceğimiz belliydi orada. Hiç çıkmadı yani. Hiç hareket edemedi.
Bu arada ka- gerçekten bu arada kaçamadık arkadaşlar. Kaçma şansımız yoktu çünkü hareket etmiyordu dinozorumuz. Her taraftan sıkıştırdılar. Sıkıntılı bir mevzu ya. Kötü oldu ya. Değil mi?
Kötü olduğu gibi yani. O kadar uğraştık hayvanlara tutarken. Bir daha mı uğraşacağız lan abi? Bir de o hayvanları tutmanın daha kolay yolu varmış. Ne, e, pişmiş et değil de normal Pişmiş çiğ lezzetli et mi ne öyle bir şey yani.
Neymiş?
Bir şey verirsen yüzde on on mu artıyormuş ne artıyormuş? Yüksek seviye olsa bile.
yüzde on on artmaz ya. Sanmıyorum.
Öyle dedi yorumlarda baktım. Yorumlarda biri öyle demiş de.
Çok şey ya, üzücüydü. Az önce yaşadıklarımızı unutmak istiyorum.
İyi ki loot getirmemişim.
Üzücüydü değil mi?
Çok kötü bir şeydi de ne yapacağız ama. Yapacak bir şeyimiz kalmadı hala.
Tüh ya.
Ey hard.
Oğlum bu kadar zor olacağını hiç tahmin etmiyordum ya. Cidden. Cidden sıkıntılı bir mevzu şu anda. Aferin sana Speedy. Kes onu. Aferin koçum. Aferin benim güzelim. Aferin benim güzelim. Lan bir sakin lan. Niye vurmaya çalışıyorsun? He. Aferin benim. Aferin benim oğlum. Lan yine ne gördün? Ha. Saldırgan dolaşmayı açmadım ama saldırganlığı açtım. Gerçekten yanından geçenlere saldırıyor. Kaç seviye lan o par parasaur? üç yüz yetmiş beş. Artık verir misin içindeki lootları? Seni şöyle yapalım biz ya. Şu lezzetli etleri bir at. Lezzetli etli bir şey kesmesen daha güzel olur da. Bir de şuradaki derileri de atalım. Bence. Birazını. Zaten deri topluyor bu. Hacı, ne yapıyoruz?
Efendim ne bileyim ne yapalım?
Sıkıntılı ya.
Evet sıkıntılı.
Senin iyileştirmeni açayım. Senin de iyileştirmeni açayım. Birazcık yiyin de iyileşin bari. Üzdü, üzüldüm ya. İki tane güzel dinozorum gitti. Gerçekten üzüldüm lan.
Ölüyorum ölüyorum ağzıma sıçtı biri. doksan seviye mi?
Ha?
Aman.
üç yüz doksan seviye Alfa Raptor mu olur lan? Yine mi yağmur yağıyor ya? Yeter lan.
Bana sağ, bana sağlamı çıkmıyor ki hala abi. Hep böyle otuz seviye bekliyorum. üç yüz doksan seviye çıkıyor.
Oğlum bu benim dinozorum mu?
Ölüyorum.
Bu kaç kaç uçuyor ya? Ben ben yanlış dinozorumu aldım ya. Bakayım. Uçmuyor bu çünkü. Lan seninkini almışım. Ver benimkini ya.
He.
Uçmuyor bu oğlum.
Ölüyor seninki ya.
Nasıl ölüyor?
Vallahi Alfa Raptor saldırıyor arkada git. Tamam.
Nerede?
Level kasım dedim şey, benimki o zannedip. Arka tarafta işte benim evin arka tarafı da işte yok mu denize şeye karşı göle karşı.
Nerede? Hani ya?
O tarafta işte benim hayvanları yanındaydı. Kesmişlerdir kesin Alfa Raptor'u.
Abi anlamıyorum nerede olduğunu.
Tamam dur dur ölmedi daha. Sakin ol.
Uçmuyor oğlum bu. Nerede? Senin evin karşısında nerede göl var?
Benim evimin arka tarafında gigaları bıraktığım yer var ya oraya bak.
Tamam, orada saldırı savaşma falan filan yok.
O zaman yerde oturuyordur şu an.
Ne?
Kesmişlerdir Alfa Raptor'u. Direkt yakındı ya çok uzakta değildi.
Gördüm.
Benim hayvanları gördün mü?
Gördüm gördüm.
Tamam.
Artık doğabilir miyim yatağımda? İzin versene oğlum.
Pterodon nerede? Bu ne lan? Ha buldum buldum.
Nasıl?
Buradaymış lan.
Nerede?
O kadar takip et ıslığı çaldım.
Nereye kadar? Geldim ben de.
Tamam buldum.
Ta hani anasının nikahından geldim.
Neredesin?
Şunu versene. Evin ağzındayım. İnşallah bana saldıracak bir şey yoktur da ölmem.
Tam olarak neredesin?
Ölürsem bir daha göremem. Ya sen tuzak kurduğun yere gelsene.
Küçük tuzak mı?
He, buraya kurdun ya Giga için. Gel oraya.
Ha giga için.
Ha bak aşağıdayım. Dur.
Hacım beni takip et. Beni beni. Lan! Lan akrep ne alaka? Akrep ne alaka lan?
Durdurdum onu. Al.
Tamam. Oh be. Sonunda ya.
Hı?
Ay.
Ha yüz yetmiş birlik Pterodon yeri. Tabii ki de yapabilirim. Gel.
Kristal ve odun. Odun.
Ver bakalım bana bunları kardeşim.
Kaçlık Pterodon ayarını kaça yapıyorsun?
Başlık Pterodon eğerini kaça mı yapıyorum?
Hı hı. on.
yüz yetmiş birlik Pterodon eğeri.
Ha şuradan şuradan tutabilirim ben. Durabilirim. Kapro lazım bana. Bir tane bir şey görüyorum ama o kapro mu? Kapro on beşlik, Allah kahretsin. Kapro'nun nasıl bir şey olduğunu gördüm ama on beşlik de neymiş ya. Barin yetmiş beşlik Baryonyx Cyrodon.
on bir bin deri istiyor lan.
Kapro burada da var aslında ama buradan çok bence bana kalırsa buralarda da vardır bu arada. Ama bana kalırsa en mantıklı yer Kapro için arkadaşlar burası. Ama işte burası çok sıkıntılı bir yer. Gördüm bir tane mesela direkt önümde. O ne ya? Diplocaulus. He, anladım. Tamam. Yılanlar var. Şu Sarko bana gelmeye çalışıyor değil mi? Eşeğe bak. Şuradaki tepe güzel bir tepe aslında.
iki yüz sarkayı var da olmuyor.
Yere bir otursam Kapro gelip saldıracak bana eminim. Pasife alacak beni. Pasif saldırı yapıyor. İşte yere girmesen de Kapro'yu bu ormanda bulamıyorsun. Bataklık ormanında. Ya da şöyle kıyıda bir dolaşsak. Kıyıda kesin vardır ya. Kapro nereden geldi aklıma ya? Bir işe de yaramayacak ama. Ya bana Baryonyx lazım. Öldü benimki. Çok üzüldüm ya. Girişte direkt lootumdan direkt lootumdan alabilir miyim girişe gitsem?
Ölmedi de gitti direkt. Yok.
Alabilirim belki ya. Alınır mı acaba?
Ali abi oradaki hayvanları gördün mü sen?
Düşünüyorum şu anda. Alınabilir mi lan? Ya alınırsa?
Zor.
Şu kapro mu? Bence kapro. iki yüz yirmi beşlik kapro. Rengi çok güzel lan. Şerefsize benziyor. Bu ne zıplıyor biliyor musun sen bunu?
Biliyorum. Bir ara yakaladıydı beni.
Şerefsize benziyor. Zıpla bakayım lan.
O nasıl tutuluyor Ali abi? Yugonları yumrukla bayılttıydı birkaç kere.
Mesela böyle. Aha yine girdi ağzına burnuna.
İlk kere.
Lan bırak beni.
Lan vuruyor bana. Öldüremez hemen. Düştü lan.
Neyle bayıttın?
Çok kolaydı.
Neyle bayıttın?
Şeyle.
Direkt dart ama.
Evet evet dartla.
Yulu yumrukla bayıltıyordu onu.
Harbi mi diyorsun? Oğlum iki tane darta düştü lan.
Tabii.
Baya basitti. De beni alakasız bir yere bıraktı. Heh. Şimdi yılandan lezzetli et çıkıyor mu? Çiğ lezzetli et çıkıyormuş. Ne oldu lan?
Ben yaptım eğri. Kaçlık geldi?
Yaptın mı?
yüz seksen dörtlük oldu. yüzlük eğri de alayım bir yere koyayım. Lazım olur.
Kapro ben daha önce tutmuş muydum? Hiç, hiç hatırlamıyorum. Muhtemelen ya bir defa tuttum unuttum. Bu ikinci olabilir yani, anladın mı? Ya da ilk. Oho çok kolay evcilleşiyor lan bu. Aşırı kolay. Hem tutması kolay, hem bir tane lezzetli et yedi, kırk level birden aldı. üç tane yiyince kalkacak.
Bana altı bin tane metal lazım. dört yüz yirmi dokuzluk uzun namlulu tüfeği yapmam için.
Benim sarkon falan da yok. Sarko da mı alsam? altı yüzlük ne?
Ben gidiyorum. Ee, ne?
altı yüzlük ne?
Faction ne? dört yüz otuz üçlük tüfek için. altı bin dört yüz metal istiyor.
yüz seksenlik sarko.
Alfa yok mu hacım? Ölüm adasına gidiyorum ben, alfa keseceğim.
Kapra geliyor hemen. Bir kere, bir kere daha yerse gelecek. Bir tane de sarko tutacağım ya. iki yüz seksen beşlik bir tane gördüm. Sarko dört yüz level üstü istiyorum eğer tutarsam. Abi yine sis geldi ya. Başlayacağım ha böyle işe. Lan Kapro'mu ne yapıyorsunuz lan? Daha yeni tuttum onu. Kapro al şunları. Al hacı.
Şimdi alfa raptoru nerede bulup da keseceğim ya?
Al şunları Kapro. Al. Lan alt tarafı bir böcek lan Kapro. Lan. Kapro fena savaşıyor ha. Gel. Ay alamıyorum ki bunu da. Kaprocum sen burada bekle. Tamam mı? Sana bir level mı bassam? Dur. Sana bir level basayım. Tamam. iki bin sağlığım var. İnşallah yeter sana. Ben hemen geliyorum. Sana bir zırh alayım. Üzerine bineyim. Seninle beraber bir yüzerim bakalım. Neciymişsin sen? Onu merak ettim. Oğlum şu azgın bu se- serinin başından beri bende ya. Bir o ölmedi. Vallahi billahi ya. Lan aşağı niye konuyorsun? Neyse sana oradan binerim. Sıkıntı yok. Şimdi Kapro eğri kesin vardır. Her zaman çıkar Kapro eğri. Hiç şaşmaz. İlk çıkan büyük eğerlerden biridir.
Benim iki yüz yetmişlik çıktı Kapro.
Evet evet. Çok kolay bulunan bir yer. Var mıdır? Ama yok. Nasıl çıkmadı lan bana şimdiye kadar? Burada yok zaten. Var ama vardır ya, eminim bu arada. Olması lazım cidden. Yo. Gerçekten saçmalama ya. Cidden yok mu?
Bak abi.
Abi gerçekten bayağı kolay çıkan bir yer ya.
Evet evet ben, ben bir sürü Kapro'ya yer attım mesela. Şimdi bu zamana kadar ben de belki daha fazlası vardır.
Hadi abi burada.
Çıkayım şurada.
Gallimus eğri. Yo. Şuradan bir bakayım. Demirci masasında var mı?
Eee, ee, üstüm yolda.
Kapro. Burada da yok. Allah Allah bak sen. Sen, sende var mı?
Ya.
Hayır burada da yok. Vay anasını. Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
İyi sen. Kapro yerimi bulamadım.
Yapacak bir şeyim yok.
Yok. Gerçekten bende yok. Seninkini alayım bari.
Kapıyı kapatalım. Lan git.
Ha, bu seninmiş lan. Al bunu.
Benim, ben de diyorum kuşum nerede Allah'ım ya. Hep kuşum çalınıyor. Vermem benim kapro yerime. Benim o. Ben de kapro tutacağım.
Aynı aynı kabiledeniz.
Ne yapayım? Kaproyu vermek zorunda mıyım sana şimdi?
Hayır tamam. İhtiyacın olduğu zaman alırsın. Şu anda kapron bile yok.
Kaprom orada değil ki.
Nerede?
Neredeydi lan?
Kapro yeri nerede?
Bakayım. Nerede lan? Şuraya bak bakayım. Kapro yaz bakayım çıkıyor mu? Var. yüz yetmiş yedilikmiş.
Ver.
Ama yapmak lazım.
Burada mı?
Ha.
Aa, yapmak mı lazım bunu?
Ha, var mı kitap?
Öf. Kitim var da ona mı harcayacağım ya?
Şaka yaptım şaka.
Hazır bir...
Gel buraya gel.
Ver ya.
Gel aşağı yanıma gel. Deli.
Tamam sağ ol.
iki yüz yetmiş yedilik. Onu geri alırım bir ara ha.
Hangisini?
Hangisi değil? O iki yüz yetmiş yediliği alırım. Da kapro benim ne işime yarayacak? Al senin olsun ya. Şurada efsane bir drop var. Elleme de. Benim olsun.
Dur bir kaproyu deneyeceğim oğlum.
Ha kaproyu deniyor. Tamam ben de efsane bir drop alacağım halkalı.
Kaproyu denemek çok çok önemli bu arada.
Dene bakalım. iki yüz yetmiş yedilik ölümsüz yapar mı onu acaba? Yok.
Yapmaz tabii canım. Görmedim mi oğlum?
Kapro çok iyi bir hayvan değil ki.
Ölümsüz diye bir şey yok oğlum bu sunucuda.
Var var. Zırh olsaydı Basilosaurus'un. Aa vardı herhalde la bende seksenlik Basilosaurus eğri.
Ya gerçekten mi?
Bakmam lazım. <laughs> Belki ölümsüz olabilirlerdi. Bir dahaki bölüm o zaman e, eğerli yapabiliriz.
Al eğerini. Heh.
Ee, Danklas ne lan? Eğer kılıç çıktı. Bir şey çıkmadı.
Oo, ileri atılıyor. Güzelmiş. Sevdim.
Kılıç. Hiç yoktan iyidir. Çar diziyorum.
İleri atılıp pasif mi veriyor bu? Tamam anladık ya. Seviye aldım. Sağ tuşla ileri atılıyor. Çok hızlı hareket ediyor böylece.
Çok iyi. Hemen hemen bakalım acaba bende eğer var mı? Dediğim şeyin. Basilosaurus'un.
Güzel güzel, fena değil. Sevdim. Çok hızlı hareket edebiliyor. İleri atıldığından dolayı. <clears throat>
Ne işine yarayacak?
Çok hızlı hareket ediyor. Bakın nasıl yüzüyor. Hızlı yüzmesi lazım. Normal şartlar altında. Çünkü bu bir timsah. Evet, hızlı yüzüyor. Bayağı hızlı yüzüyor.
Yokmuş lan. Tam tam yokmuş bende. Güzel. Olsaydı sıkıntısıydı zaten.
Su altına giriyor. Güzel. Peki Megalodon'u keser miyiz? Evet. Su altında şey. Kıvrak. Oy, su altında da sağ tık çalışıyor.
Ben yirmi tane yatak üretiyorum.
Of.
Duydun mu?
Lan sağlığı gitti. Mal mıdır? Lan yok, gitmemiş.
yirmi tane yatak üretiyorum. Ö- ölüyorum ya ben çok. Öldüğüm zaman yatağım bitmiş. İlk başlarda koyduydum bayağı da yetmedi Ali abi. Hop biraz daha koyalım.
<clears throat> Fena, fena bir dinozor değil ya.
Her yer yatak olsun.
Ama
Eğer ne kadar hasar yiyorsan onu söyle bana.
eğer az önce raptor saldırdı, bir bir yedim. Şimdi gidiyorum yılanın yanına, bakalım yılan ne kadar vuracak.
Eğer iyi ya, üç yüzlük eğer neredeyse.
Vur bakayım. altı altı. Kaç seviye bir yılan altı vuruyor bana?
Tam çok değil mi?
Ona bir bakayım.
iki yüzü vardır.
yüz altmış beşlik bir yılan altı vuruyor bana.
Ya ölmez o ya. on bin sağlık yapsan tamam. Neyin saldıracağına bağlı da. Ben biraz duvar drop kovalayayım.
Of!
Alfa Raptor'u görsem Alfa Raptor'u keseyim.
Şimdi anladım. Ay sevdim sevdim. O ne lan?
İş yapar mı yani? Mağaraya, denizin altına gidiyor mu? Sen bana onu söyle.
Denizin altında gidiyor.
Tamam. Mağaraya girer gibi.
Kuşlara havada havada vuruyorum kuşlara. Dayanıklılığım yok.
Okey. Allah.
Havada kuşlara vurunca daha fazla hasar veriyor.
Ali abi düştüğümüz duruma bak be.
Evet ya. Bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu taraftan bir sonraki bölüme, buradan da oynatma listesine gidebilirsiniz. Buradan kanala abone olun. Hadi hoşçakalın. Bay bay.